Biz doksanlı yıllarda e, evet o şeyleri kullanmaya başladı Türk pop müziği, o işte slogan dediğimiz şeyleri. E, aslında onun dozunu ayarlarsanız bir zararı yok. Ama biz maalesef her işte olduğu gibi orada da bu işin dozunu kaçırdık ve abarttık. Yani o kadar müzikle bağdaşmayacak, o kadar çirkin şeyler yazıldı ki. A, tabii ki bu çok büyük bir yozlaşmaya götürdü Türk pop müziğini. Yani buna inanıyorum. Çünkü dengeyi kuramadık. Evet, o bir kelimeyi alalım ve bunu tribünler için bir şarkı yapalım. Bu mantıkla yapılan işler zaten hiçbir zaman tutmaz. Yani bu sevilmez. Onlar zorlamadır. Ya ben şeyi biliyorum yani ellerinde deyim söz, deyimler, atasözleri kitabıyla oradan altlarını çizip alıp onu şarkı yapan insanlar biliyorum. Yani argo tarafı zaten <laughs> argo tarafı beş bin beter. Argo tarafı da tamam şey, hani eskiden arabaların arkasında, taksilerin arkasında falan yazılar görürdük. Oradan onları alıp artık şarkılara koyduk. Yani hani bana diyeceksiniz ki sen hiç yapmadın mı? Yapmışımdır muhakkak. Yani ben de işte harç bitti yapı paydos diye söz yazdım ben de. Yani tabii yapıyorsunuz bir yerde, işin ucunu kaçırıyorsunuz hepin. Ama geriye dönüp baktığım zaman bunlar yapılmalı mı? Hayır, bence yapılmamalı. Artık bu kadar da değil. Yani şarkının da bir, bir saygı gösterilmesi gereken de bir tarafı var yani. Evet, günlük şeyi yakalayalım. O hisleri en net, açık ve tane tane şekilde anlatalım. Doğru, bu popüler müziktir, günlük olaylardan bahsedelim, günlük şeyleri kullanalım ama hani müziği de böyle amiyane bir hale getirmeyelim yani. O, o işte o dengeyi korumak çok zor. Yani bunu keşke herkes koruyabilse. Keşke hepimiz koruyabilseydik zamanında. Yani kendimi de eleştiriyorum burada. Benim de koruyamadığım zamanlar oldu.